Ben zor duruyorum, çekemem.
Aa, demir devrilecek ha.
Hayır, gidecek,
Çekeyim ben. Telefonunu çekeyim. Bak senden, sen benden.
Nereye gittiler?
Yok yok, gittiler. Doğru gittiler.
Lütfen abi beni çekmeyin lütfen.
Biliyorum ben, biliyorum.
Abi beni çekmeyin lütfen.
Koruma ya.
Ya koruma, çık koruma, çık.
Arkadaki hangi bakan ya bakan? Enerji Bakanı.
Temel Coşkun.
Binali Yıldırım.
Çık şuradan, koruma, çık ya.
Ya Başbakan nerede? Başbakanı göremiyoruz.
Bu hangisi dedi? Sonra kadifesi de var.
Hayırlı olsun.
Nasılsın Sayın Başkan?
Oğlum, ne var burada?
Tamam.
Hı?
Ergün, atsana. Şuradan şey yapsana. Bizim Kocaeli'nin o bir tanesi. Kocaeli@gmail.com.
Engeller burada, sen neredesin? Buraya başbakanım. Büyüksün. Yalova seninle gurur duyuyor. Yalova seninle gurur duyuyor. Başbakanım gel, kurban olayım sana.
Alparslan izdiham yaptı.
İşi bitirelim dur. Bu işi bitirelim.
Sayın Başbakanımız, değerli konuklar, değerli basın mensupları, İstanbul-İzmir otoyolunun bağlantı köprüsü olan Hersek Dilovası arasında yapılacak Asma Köprü'nün özel yapılarının imalatlarının başlatılması töreni vesilesiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Teşrif eden tüm konuklarımızı saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Sayın Binali Yıldırım'ı kürsüye arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Sayın Başbakanım, Yalova'nın, Altınova'nın, Kocaeli'nin saygıdeğer güzel insanları, bugün tarihi bir gün yaşıyoruz.
Bize bakar mısın?
Sayın Başbakanım,
Kurban olalım sana.
Az sonra Türkiye'nin en uzun, dünyanın toplam açıklığı bakımından ikinci, ayaklar arası açıklık olarak da dördüncü en uzun köprüsünün temelini uğurlu ellerinizle atacağız. Ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Sayın Başbakanım, bu proje büyüyen, kalkınan Türkiye'nin bir önemli projesidir, bir gurur projesidir. Bu proje 70'li yıllardan beri Türkiye'nin gündeminde olmuş bir projedir. Defalarca yapımı için girişimde bulunulmuş, ancak her seferinde de başarılamamış bir projedir.
AK Parti iktidarı olarak talimatlarınızla ülkenin gecikmiş, yapılamamış, her seferinde insanımızın, milletimizin umudunu bir başka bahara bırakan bu tarihi projeleri birer birer hayata geçiriyoruz. İşte bu projede onlardan bir tanesidir. Küresel krizin en çetin şekilde yaşandığı 2009 yılında yap işlet devret modeliyle, kamu özel ortaklığıyla dünyanın parasal büyüklük olarak en büyük projesi gerçekleştiriliyor. Milletimize hayırlı olsun. Bu projede emeği geçen kara bir olacaktır. Bu duygularla hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Sağ olun Sayın Başbakanım, şeref verdiniz projemizde bugün bizi yalnız bırakmadınız.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımıza teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Başbakanım.
İstanbul İzmir arasında 433 kilometrelik bir yolun çok önemli bir noktasındayız. Ki bu da dünyanın özellikle en uzun açı noktasından baktığımızda bir tarafta ikincisi, bir diğer tarafıyla da özelliği itibariyle dördüncüsü olan projeye imzaları attığımızda tabii yap işlet devret anlayışıyla böyle bir adım attık ve bu adımı attığımızda da işte şu anda arkamızda da gördüğüm gibi Nurol, Özaltın, Makyol, Yüksel, Göçay ve Astaldi firmalarıyla birlikte altılı bir konsorsiyum ortada. Ve bu altılı konsorsiyumla gerek yatırım gerek kredi, bütün bu finansmanı ile ele aldığımız zaman toplam bedeli takribi olarak söylüyorum. Değerli arkadaşlarım, eski rakamla 16 katrilyon civarında bir yatırımdır bu. Ve böyle bir yatırım Cumhuriyet tarihimizin bir ilkidir.
Bunun adımını atıyoruz. Dolayısıyla
ise 384 kilometre uzunluğunda olacak. Köprünün ülkemiz, milletimiz, tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Köprü inşaatında çalışacak işçilere, mühendislere, mimarlara, tüm çalışanlara, tüm yüklenici firmalara başarılar diliyorum. İnşaatın sorunsuz şekilde bitirilmesini diliyorum. Bu köprüden geçecek herkesin sağlık ve afiyet içinde evlerine, sevenlerine kavuşmasını temenni ediyorum. Bu köprünün nice yıllar ayakta kalması, nice yıllar insanlığa hizmet etmesi için Rabbime dua ediyor. Rabbimin de bu köprüden geçenlerin hayır dualarını kabul etmesini, o hayır dualarından bizleri de nasiplendirmesini, öldükten sonra dahi o hayır dualarını bize ulaştırmasını gönülden arzu ediyorum. Ülkemize,